Merhabalar sevgili yay ve yükselen yaylar. Ee, bakalım ay düğümleri transitleri sizi nasıl etkiliyor? on sekiz Ocak iki bin yirmi iki, on yedi Temmuz iki bin yirmi üçte Kuzey Ay düğümü Boğa, Güney Ay düğümü Akrep transitimiz olacak. Şimdi sizin Kuzey Ay düğümü altıncı evinize geçerken Güney Ay düğümü ise on ikinci evinize geçiyor. Şimdi altıncı evinize geçen bir Kuzey Ay düğümü, biliyorsunuz Kuzey Ay düğümü gitmemiz gereken temalar, Güney Ay düğümü ise bırakmamız gereken temalar. Bunlar beraber çalışıyorlar takım gibi. Şimdi Kuzey Ay düğümü altıncı evinize geçmişken sizin hayatınıza bir düzen getirmenizi istiyor. Yani bir dirlik düzen, bir spor rutini, böyle belki iş çevrenizde bir düzenleme, yani hayatınıza bir düzen, bir sistem getirmenizi istiyor Kuzey Ay düğümü. Hemen karşısındaki Güney Ay düğümü ise mesela son zamanlarda kendinizi saldığınız, işte böyle akışa fazlasıyla teslim olup artık bir aksiyona geçmek istemediğiniz, belki kendinizi izole ettiğiniz, belki işte bilinçaltı korkularınızda çok fazla boğulduğunuz ya da işte kendinize çok fazla döndüğünüz ve kendinizi işte artık belki ufaktan ufaktan böyle bir hastalık hastalığı gibi bile, yani kendinizi keyifsiz hissediyorsanız bütün hani işleri bırakmak gibi bazı tembellik temalarını artık geride bırakmanızı istiyor Güney Ay düğümü on ikinci evinizde. Yani hani yeteri kadar dinlendin, yeteri kadar kendine zaman ayırdın, işte yeteri kadar bilinçaltında vakit geçirdin, bilinçaltına odaklandın. Artık bu akışta kalmayı bırakarak görev zamanı diyor Kuzey Ay düğümü altıncı evde. Yani artık tamam, kendinizi dinlediniz, bilinçaltında yüzleştiniz. Artık bunları somut bir şekilde ele almanızı istiyor Kuzey Ay düğümü. Yani artık e, beslenmenizi düzene oturtmuş olmalısınız. Artık e, yani size hizmet etmeyen manevi ve soyut tarafları, inançları, bunları bir kenara bırakıp, hani rüyaları bir kenara bırakıp belki pembe gözlükleri çıkarıp artık somut gözlerle bakmanızı istiyor Kuzey Ay düğümü. E, Güney Ay düğümü tabii sizi o temaları bırakmanız konusunda yardımcı olacak. Ve Kuzey Ay düğümü bu on yedi Temmuz iki bin yirmi üçe kadarki transitte size şöyle, yani bu konularda destek verecek, yani imkanlar verecek. Yeni bir iş ortamına girebilirsiniz. Yeni iş imkanları olabilir veya iş çevrenizi değiştirebilirsiniz veya iş çevrenizde ilişkilerinizi düzeltebilirsiniz. Veya işte yeni bir beslenme rutini, vejeteryan beslenme, ketojenik beslenme, bu tarz beslenmelere geçebilirsiniz. Spor ve egzersizi muhakkak yapmanız lazım. Zaten Kuzey Ay düğümü burada size çok güzel imkanlar da getirecektir. Güney Ay düğümü ise artık gerçekten tembelliği bırakmanızı söylüyor. Kendinize odaklanma, işte yogadır, meditasyondur, bunları hayatınıza katmış olabilirsiniz bir süredir. Fakat bunları da sınırlamanızı, yani sınırlamayın tabii ki, yoga, meditasyon çok iyi bir şey. Fakat artık mesela bütün gününüzü yoga ile geçiriyorsanız veya bütün gününüzü Kendinize odaklanarak, bütün gününüzü bir şeyler izleyerek, işte Netflix izleyerek, bütün gününüzü böyle bir sanki bağımlılıklar oluşturarak geçiriyorsanız artık bunları geride bırakmanız gerekiyor. Yani artık on ikinci ev bağımlılıklardır. Balığın yönettiği ev olduğu için dizi bağımlılığı, film bağımlılığı, işte bir şekilde yani kafanızı uyuşturan, sizin somut bir şekilde başarı elde etmenizi engelleyen her şeyi artık geride bırakmanız gerekiyor burada ve sistemli, düzenli bir e, hayat kurmanız gerekiyor. Dediğim gibi sabahları koşmaya başlamanız mesela çok güzel olur. Spora başlamanız, daha sonra işte günlük ajanda tutmanız çok güzel olur burada. Ajandanıza ne yapacağınızı yazarsınız. E, bu gibi e, uygulamalar çok güzel olacaktır. E, aynı zamanda eğer bir süredir hastaneler vesaire sağlık kontrolleriyle uğraştıysanız, yani sağlıkla alakalı bazı problemler yaşadıysanız artık iyileşiyorsunuz. Çünkü altıncı ev genelde hastalıkların sanrılarının olduğu <laughs> yerdir. Yani hastalık paranoyalarından kurtulduğunuz bir alandır. Aynı zamanda hastalık paranoyası yaptığınız yerdir. Fakat Kuzey Ay düğümü artık burada hastalıklardan iyileşmeyi de vaat ediyor. Yani çünkü Kuzey Ay düğümü Jüpiter gibi çalışır ve her zaman iyiye doğru sizi gönderir, e, ilerletir. Güney Ay düğümü burada bazı sağlık problemleriniz varsa geçtiğimiz işte birkaç sene içinde veya bir sene iki sene içerisinde Kuzey Ay düğümü diyor ki artık tamam iyileşiyorsun ve artık bedenini güçlendiriyorsun. Yani ruhunu ve bedenini güçlendiriyorsun diyor. Fakat burada size çok iş düşüyor. Korkulardan ve yenilmişlikten ya da işte e, ataletten kurtulmanız lazım. altıncı evin size e, getirdiği, Kuzey Ay düğümü altıncı ev transitinin size getirdiği sistem kurabilme, yeni bir sistem inşa edebilme imkanlarını yakalayabilmeniz için sevgili yükselen yay. Merhabalar sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar. E, bu ay düğümü geçişi bakalım sizleri nasıl etkiliyor? Kuzey ay düğümü beşinci evinize geçerken Güney ay düğümü ise on birinci evinize geçiyor sevgili Oğlak. Şöyle yazıyı falan biraz yukarıya alayım da birbirlerinin üstüne <laughs> binmesinler. Evet, Güney ay düğümü on birinci evinize geçiyor. Şimdi Kuzey ay düğümü on beşinci ev geçişi ne demek? Önce Güney ay düğümünden başlayalım. Şimdi Güney ay düğümü geride bırakmamız gereken temalardır. Hayatınızda hep arkadaşlarınızı ön plana koymuş olabilirsiniz. Yakın çevrenizi çok önemsemiş olabilirsiniz. Arkadaşlarınızdan zarar gördüğünüz halde işte vefalı davranmış olabilirsiniz. Ee, ya da yakın çevreniz belki de size hiçbir şey katmadığı halde onlara belirli bir e, emek veriyor olabilirsiniz. İşte mesela arkadaşlarınıza laf anlatıyorsunuzdur fakat laftan anladıkları yoktur. Hala enerjinizi tüketmeye devam ediyorlardır. Veya bazı hayalleriniz vardır, gerçekleştirmek için böyle uğraşıyorsunuzdur. Bazı idealleriniz vardır. Bir türlü olmuyorlardır fakat siz hala bu yolda ilerliyorsunuzdur. İşte artık Kuzey Ay düğümü size diyor ki artık kendini önemse. Artık kendi kalbini, kendi ruhunu önemse. Artık sana iyi gelen insanları bul, laf, laf anlatmaktan vazgeç. Arkadaşlarını önemsemek yerine artık spot ışıklarını kendine çevir. Yani spot ışıkları başkalarındaydı şimdiye kadar. Fakat artık spot ışıklarını kendine çevir. Kendi egonu parlat, kendi sahnende Artık kendi sahnene çık diyor Kuzey Ay düğümü. Yani belki sahneyi başkalarıyla paylaşıyordunuz, işte insanlarla bir arada olmak istiyordunuz ve insanlara destek olmak istiyordunuz aslında. Fakat artık Güney Ay düğümü diyor ki bırak yani artık insanlara destek olmayı. Kuzey Ay düğümü beşinci eve geçti. Bu ikisi takım gibi çalışır dediğim gibi. E, Kuzey Ay düğümü beşinci eve geçtiği için artık sahnede tek kalmalısın ve spot ışıklarını kendine döndürmelisin diyor. Şimdi Güney Ay düğümü tabii ki be, hani e, size yardımcı olacak burada artık size hizmet etmeyen temaları bırakmanız için. E, arkadaşlarınız veya işte sahneyi paylaştığınız insanları geride bırakmanıza destek olurken Kuzey Ay düğümü de artık kendi e, sahnenizi almanız ve kendi oyununuzu sergilemeniz için size destek olacak. Burada yeni flörtler hayatınıza katılabilir. Sizi şımartan, sizin yüzünüzü güldüren yeni flörtler, yeni e, keyifli hobi imkanları, belki çocuk sahibi olmak istiyordunuz. E, çocuklarla alakalı gelişme olabilir. Mesela işte e, burada boş bir hayali, boş bir hedefi bıraktığınız zaman yer açılacağı için burada yeni e, neşe veren, keyif veren şeyler. Yani çocuklarla bol vakit, illa çocuk sahibi olmak değil, çocuklarla bol vakit geçirmek, çocuklardan çok şey öğrenmek veya içinizdeki çocukla tanışmak. Yani içinizdeki çocuğu da temsil eder beşinci ev. İçinizdeki çocuğu şımartmak. Hani küçük yükselen oğlak ne istiyor bu hayattan? Ne, ne ister yani neşeli olmak için, keyifli olmak için? Çocuksu neşenizi bulabileceğiniz gelişmeleri hayatınıza katmak için Kuzey Ay düğümü, Transit Kuzey Ay düğümü sizi destekliyor. Fakat burada ne bırakmanız gerekiyor? Artık başka insanları önemsemeyi, başka insanlara fedakarlık yapmayı, arkadaşları veya işte boş hayalleri kovalamayı, e, gereksiz yere idealist olmayı, enerjinizi gereksiz ideallere harcamayı bırakmak ve artık neyden keyif alıyorum, benim canım ne istiyor, canımın istediğini yapacağım diyebilmeniz gerekiyor. Kuzey Ay düğüm beşinci ev transitinde size bunları getirecektir. Ee, Kuzey Ay düğüm her zaman ilerleme e, vaat eder. Tabii siz eğer Güney Ay düğümünün gösterdiklerini bırakabilirsiniz. Dediğim gibi diğer insanları önemsemek yerine kendi egonuzu, kendi ruhunuzu önemsediğiniz, hobilerinizle birlikte vakit geçirebileceğiniz e, ve işte yüzünüze bir gülücük konduran gelişmelerin olacağı, işte bu hayranlar da olabilir. Yani çeşitli hayranlarınız olabilir. Yani eğer kafanızı arkadaşlarınızdan çekebilirseniz, bakın Güney Ay düğüm burada on birinci evde, arkadaşları artık kafanızdan, kafanızı arkadaşlarınızdan ve çevrenizden çekebilirseniz, kendinize odaklanabilirseniz hayranlarınızı da fark edeceksiniz. Yeni hayranlarınız oluşabilir, yeni teklifler alabilirsiniz. Eğer bir ilişkiniz varsa hali hazırda bu ilişkinizi de size daha çok haz veren şekillerde yaşamanız için, kendinizi tanımanız için çok güzel bir fırsat bu geçiş. Yani içinizdeki çocuk ne istiyorsa onu yapabileceğiniz bir dönem, içinizdeki çocuğu şımartabileceğiniz, fiziksel anlamda da gerçek anlamda da çocuk sahibi olabileceğiniz veya hayattan aldığınız hazlara odaklanabileceğiniz bir transit olacaktır. Diğer insanları sahneden indirin ve sahneye siz çıkın diyorum sevgili yükselen Oğlak.